Excel'de tablolarımızda sıralama nasıl yapabiliriz? A'dan Z'ye, Z'den A'ya, büyükten küçüğe, küçükten büyüğe. Şimdi bunun için öncelikle sıralama yapacağımız alanı seçmemiz gerekiyor. Burada tablomuzda sıralama yapacağımız alanı seçtik. Veriden sıralaya geliyoruz. Şimdi burada hangi sütunu kullanacağım? Adı sütununa göre sıralayalım önce. Adını seçtikten sonra burada hücre değerleri A'dan Z'ye mi Z'den A'ya mı seçiyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi bu tablomuzda A'dan Z'ye bir sıralama oldu. Fakat ben bunun ortalama sütununa göre büyükten küçüğe doğru sıralanmasını istiyorum. Yine sırala diyorum. Bu defa ortalama sütununu seçtikten sonra büyükten küçüğe diyorum. Ve öğrencilerimizin en yüksek alandan en düşük alana doğru geldiğini görebiliriz. Burada da sıra numaralarının değiştiğini göreceksiniz. Bunları da yine daha önceki videolarımızda anlatmış olduğumuz otomatik sıra numarasıyla buradan çektiğimiz zaman doldurabiliriz bu şekilde.